Hmm. Şarjım o kadar az kalmış ki. Hızlı bir çekim yapmam lazım. Şimdi e, Hollanda'da Giethoorn diye bir yere geldim. Giethoorn ya da. Burası böyle tatlış ufak bir yer. Bir kasaba. Ee, böyle kanalların olduğu, kanalların kenarında da böyle tatlı evlerin olduğu bir yer. Ee, aslında Hollanda'da birçok köye gittiğiniz zaman benzer bir şey görüyorsunuz. Yani ufak evler, tatlı evler ve bir kanal. Ee, burası ama niye bu kadar meşhur olmuş anlamadım ama tatlı bir yer, güzel bir yer. Ee, turist de çok fazla. O yüzden ben de bugün buraya gelmek istedim. altı yıldır Hollanda'dayım neredeyse. İlk defa geliyorum buraya. O yüzden e, merak da ediyordum aslında. Güzel bir yermiş. Yani bir hafta sonunu geçirmek için e, fena bir yer değil. Arabayla gelmek tabii daha kolay. Benim gelmem bir buçuk saat sürdü. Ee, ama sanırım trenle Amsterdam'dan bir iki buçuk üç saat falan sürüyor gibi gördüm. Ee, öyle. Biraz yürüyüş yapacağım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Bakalım. Bu arada bu sarımsaklı mayonez. Bu da e, otlu tereyağı. Ekmek sıcak olsa daha iyi olurdu. Çünkü en azından tereyağını sürüp bunun üzerine yiyebilirdim. Bu arada öksüz doyuran gibi getirmişler bu ekmekleri, kocaman. Bu kadar ekmek kim yiyebilir tek başına, nasıl yiyebilirsin? Herhalde bu iki kişi falan için. Yani böyle tatlı evler, kanallar. Güzel yani. Bu ara eee, şöyle bir gündemim var. Eee, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Birkaç ay oldu. Ben şeye başvurmuştum, Hollanda vatandaşlığına. Eee, Türkiye'de kaldım bir süre yazın, bir ay kadar, bir buçuk ay. O sırada onay geldi vatandaşlık için. Eee, yani vatandaş olabiliyorum artık. Hatta eee, şey de geldi. Eee, şimdi vatandaşlığa başvurduktan sonra bir seremoniye katılmanız gerekiyor. Yemin töreni gibi bir şey. Bu yemin töreni de eee, belediye binasında oluyor. Yani bağlı olduğunuz eee, eee, belediyenin e, şeyinde oluyor, işte binasında oluyor. Ee, onun da tarihi geldi. Önümüzdeki hafta Perşembe günü. Daha doğrusu hatta bu hafta yani neredeyse. Ee, seremoniye katılacağım. Orada bir iki cümle ediyorsunuz sadece, çok fazla bir şey yok. Bir de ne diyeceğinizi size söylüyorlar öncesinde. Ee, yanınızda da birkaç arkadaşınızı çağırabiliyorsunuz ya da ailenizden birilerini. Ee, sonuç olarak haftaya bayağı officially, e, Hollandalı oluyorum. <laughs> Ee, bu güzel bir haber çünkü ben bu kadar erken olmasını beklemiyordum. Bir dakika şarjına bakayım. Ha, hala varmış. Ee, bunlar ne yapıyor ya? Ha, golf oynuyorlar. Bu kadar erken olmasını beklemiyordum çünkü daha Mart'ta başvurdum. Genelde yani bir seneye yakın sürüyor galiba Amsterdam'da. Ama ben Amsterdam'da yaşamadığım için ben daha, e, Zaandam'a yakın bir yerdeyim. O yüzden, e, galiba orada biraz daha hızlı yürüyor işler. Bu da benim işime geldi çünkü ben önümüzdeki ay Kasım ayında iki ay, e, burada olmayacağım. Bir Güney Amerika turuna çıkıyorum. E, Meksika'dan başlayıp sonra Kolombiya, Peru, işte Arjantin falan. <clears throat> Ve son zamanlarda Be- Meksika'nın Türk pasaportuna bayağı bir sorun çıkarttığını duydum. Yani hatta Türkleri almıyor, işte Türkleri geri gönderiyor. Türk Hava Yolları mesela insanlara bilet satıp sonradan, eee, uçağa almamış birçok insanı. Amerika vizesi olmadığı için. Eee, bunun sebebi de Amerika'nın Meksika'ya baskı yapması. Meksika çünkü Meksika üzerinden insanlar Amerika'ya kaçtığı için Türkler özellikle öyle bir yol bulmuşlar illegal. Eee, son birkaç yıldır. O yüzden, eee, girişlerde bayağı bir sorun çıkartıyorlarmış. Ben de bunu gördüğümde biraz şey oldum. Hani acaba dedim, eee, planı değiştirmem mi gerekiyor? Acaba Meksika'ya gitmesem mi? Başka bir yere mi gitsem? Guatemala'ya mı gitsem? İşte ne bileyim Orta Amerika'da herhangi bir yer olabilir. Meksika'yı da çok görmek istiyorum bu arada. Eee, ama sonra bu işte Hollanda vatandaşlığı mevzusu, eee, o şey olunca biraz, eee, gündeme gelince tekrar, yani pasaportu al- alma ihtimalim, eee, biraz sevindim açıkçası çünkü planımı değiştirmeme gerek kalmıyor. Bir de bileti aldım çoktan ben Meksika biletini. Onu değiştirmem de mümkün değil. Yani ya yeni bilet almam gerekiyordu ya da, eee, gideceğim yere oradan bir aktarma yapmam gerekiyordu. İşte Meksika'ya gidip oradan, eee, orada transit durup, eee, oradan geçiş yapıp işte Guatemala ya da başka bir yere geçmem gerekiyordu. Ama her türlü benim için sorun olacaktı açıkçası. Yani ya yolculuğum uzayacaktı ya orada belki problem yaşayacaktım falan filan.
Eee, o yüzden, eee, sevindim yani, bayağı sevindim bu duruma. Eee, işte önümüzdeki perşembe seremoniye katıldıktan sonra, eee, vatandaşlık için bir hafta içinde sistemde gözüküyormuş, eee, Hollandalı olduğum artık. Çünkü benim şu an hani burada da böyle bir e-devlet gibi bir site var. Eee, o site üzerinde ben tabii şu an Türk olarak gözüküyorum. Ama, eee, seremoniden sonra bir hafta içinde Hollandalı olarak gözükmeye başlayacakmışım. Bu da çok güzel bir haber. <laughs> Sonrasında hemen pasaporta başvurabilirim. Pasaport için de hızlı, acil, e, başvuru sistemi varmış. Yani başvurduktan bir gün sonra hemen alabiliyorsunuz pasaportu. Yani bir tık fazla para vermek gerekiyor. elli euro gibi bir şey. Ama değer. Hani son, e, çünkü normalde bir haftada çıkıyor pasaport. E, hani onun tam son ana denk gelmemesi için, hani ben çünkü bir Kasım'da gideceğim için, e, böyle ucu ucuna olmasın diye hızlı pasaporta başvuracağım. Ee, böyle. Bu arada seremoniye katılmak şart. Çünkü ba-, birkaç tane soru almıştım bununla alakalı. Hani seremoniye katılmak şart mı diye. Ee, evet. Seremoniye girmeden, e, maalesef, e, Dutch olunmuyor. Yani başvuruyu yapıyorsunuz. Ondan önce işte sınavlara giriyorsunuz. Ee, işte kültür sınavı, dil sınavları falan filan. Ondan sonra o başvuruyu yaptıktan sonra bir bekliyorsunuz bir birkaç ay onay gelmesini. Onay geldikten sonra belediyeden size bir mektup geliyor. Mektupta da bu seremoni için, eee, bir tarih oluyor. O tarihte de gitmeniz gerekiyor, katılmanız gerekiyor. Eee, ondan sonra Dutch olabiliyorsunuz. Yani seremoniye katılmadan Dutch olmak mümkün değil. Böyle. Heyecanlıyım. Bakalım. Doğayla iç içe bir ortam. Koyunlar, keçiler maşallah. Bu arada, eee, şimdi vatandaşlığı aldıktan sonra az çok ne yapacağımı da düşünmeye başladım. <coughs> Yani burada mı kalayım, başka bir yere mi gideyim, eee, falan gibi. Şimdi biraz böyle bir Türkiye'ye, Türkiye'de, eee, kalmak gibi bir isteğim var açıkçası. Eee, belki bir sene, iki sene falan bilmiyorum. Vatandaşlığı aldıktan sonra. Eee, çünkü buradan sıkıldım açıkçası yani Hollanda'dan. Artık vatandaşlığı aldıktan sonra da çok bir bu şeyim kalmıyor bu, yani kalsam da olur, kalmasam da olur burada. Ya da başka bir Avrupa ülkesine gidebilirim. Daha sıcak, daha ılıman bir Akdeniz iklimine sahip İtalya gibi. Ama orada da tekrar bir yabancı olma hali, tekrar oraya alışma falan. Zaten burada bayağı çektim yani ondan. O yüzden yani İtalyanca biliyorum orta halli ama Yine de orada sıfırdan başlamam gerekiyor gibi bir şey. O yüzden ondan da çok emin değilim. O yüzden bana en sıcak gelen yer şu an tabii ki Türkiye. Bir de Türkiye'de hala işte arkadaşlarım şu an Ekim'in kaçı? on ikisi. Hala deniz kenarında işte otuz derecelerde falan. Bikiniyle poz veriyor, mayolarla insanlar. Ben de böyle kalın montlarla ve şallarla, atkılarla falan. O yüzden bundan biraz sıkıldım bu durumdan. Ee, bir Türkiye'ye gidesim var açıkçası. Bir tekrar bir, bir süre kalasım. Tabii onun için de buradan ça-, yani buradan belki remote bir iş bulmam gerekiyor olabilir. Ee, uzaktan çalışabileceğim. Böyle bir düşüncem var. Ama bakalım tabii ki hayat ne gösterecek. Onu da tam bilmiyorum şu an. Her şey olabilir. Bakalım. Bu arada biraz burayı da anlatayım gelmişken. <laughs> Burası işte Giethoorn mu, Giethoorn mu neyse artık. Ee, böyle popüler bir yer burada. Buradan gelip böyle bot, e, kiralayıp, e, işte bir saat falan gezdiriyorlar. on euro muymuş neymiş kişi başı. Ya da galiba kalabalık bir grupsanız buradan, e, işte kendiniz ayrı bir özel bir bot kiralayıp onunla da gezebiliyorsunuz. Onun fiyatını bilmiyorum ne kadar olduğunu. O da herhalde kişi başı yirmi, yirmi yirmi beş falan vardır. Grup, gruba göre değişir tabii. Ee, böyle yani genel olarak diğer Hollanda kasabalarından ya da köylerinden çok bir farkı yok gibi. Ee, ama güzel yani. Böyle hani gel, eğer vaktiniz varsa Hollanda'da hani uzun kalmalı bir planınız varsa bence burası da görülebilir. Ama yani bir hafta, bir hafta için bence değmez yani. Bir hafta kalıyorsanız mesela Hollanda'da bence değecek bir yer değil. Başka yakın, Amsterdam'a yakın bir yerlere gidilebilir diye düşünüyorum. Böyle. Ben sanırım son bir kahve içip yavaştan yollanacağım. Ee, daha dönüşüm bir buçuk saat sürüyor. Burası güzel gözüküyor kahveci. Hoi, hallo.
Hallo.
Uh, mag ik een koffie? Uh, zwarte koffie?
Ja.
Alsjeblieft.
Even kijken, eenmaal.
Buranın kahvesi güzelmiş. Diğer oturduğum, yemek yediğim yerin kahvesi hiç güzel değildi.
Evet, yani bütün gün hava kapalıydı. Şu an eve dönüyorum ve şu, güneş açtı. İşte Hollanda'nın şeyi bu. <laughs> Beklersin güneş açsın diye, açmaz. Tam eve dönerken güneş açar.
Die taal. Uh, en daar mag u uh, enorm trots op zijn dat dat is gelukt. En het enige wat u straks uh, hoeft te doen, en dat heeft ook met taal te maken, is dus het afleggen van de verklaring van verbondenheid. Um, oh nee, hij staat niet op het uh, beeld. Um, dus um, ik ga hem straks ook uh, voorlezen, maar in die verklaring van uh, verbondenheid belooft u uh, de vrijheden, de rechten en de plichten die ik lees hem nu één keer voor u allen voor. Ik zweer of ik verklaar dat ik de grondwettelijke orde van het Koninkrijk der Nederlanden, haar vrijheden en rechten respecteer. En zweer of beloof de plichten die het staatsburgerschap met zich meebrengt, getrouw te vervullen. De heer Sever en de heer Edadi. Applaus. Mevrouw Mohammed Ayoub. Mevrouw Ariel. Mevrouw Minnie.
For the moment with the come on.
Come on.
Do you want to take a picture in front of the
No. <laughs> What do you think about the ceremony?
<laughs> That's
<laughs>
random?
Random.
Quick, but very random.
Yeah, it was quick, yeah.
Didn't understand a word.
No.
Did you? Ah, you did.
No, yeah, I did.
You understood because you said they are going to give you umbrellas.
I did.
So <laughs>
Yeah. No, I saw the umbrella. But uh, I understood what the guy was saying.
ah,
He was like talking about uh, the Gemeente Zaanstad. He was like, uh, you know, showing off a bit.
okay. Blah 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 blah.
Blah, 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 blah. Yeah. And the gifts. We missed the umbrella.
That looks nice. What is the bagel big? Uh,